Herkese merhaba. Alp Soba Sanayi'den Mercan Yatay Döküm Kuzine Soba tanıtımına hoş geldiniz. Hemen ölçüleriyle başlayalım. Sobamızın dış ölçüleri, üst tablası 83 santim. Derinlik yaklaşık 50 santim. Altlık olmadan yerden yüksekliği de 73 santim gelmektedir. Şöyle üzerinde hava ayarlamasını sağlayan kapağı var. Şuradan yine çaydanlığınızı, tencerenizi koyabilirsiniz. Ateş haznesi gayet geniş. Derinliği 43 santim. Genişliği 32 santim. Yüksekliği de 34 santim gelir. Kül tablası burada. Buradan alarak külünü boşaltabilirsiniz. Yine aynı şekilde önden hava ayarını bu düğmeler sayesinde yapabilirsiniz. Fırınında bir termostat var. Fırın derecesini gösterir. Fırının derinliği 44 santim. Genişlik 38 santim. Yükseklik de 25 santim. Güveç, tencere çok rahat içine koyabilirsiniz. Ürün tamamen dökümdür. Yaklaşık 130 kilo civarında gelir. Baca çapı standart 13 santimlik borular kullanıp kurabilirsiniz. Şurada fırın pişirme ayarını yapabileceğiniz yine çubuğu mevcut. Bu sobanın yanında isterseniz şöyle 4 parça maşa takımı, sobaya uygun 60'a 90 altlık döküm odunluk sipariş de verebilirsiniz. Detaylar için aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.